Herkese merhaba. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda Dyson V on iki Detect Slim süpürge tecrübemi anlatacağım. Ee, neredeyse akıllardaki tüm soru işaretlerine cevap veren bir video olacak. Öyle olmasını ümit ediyorum. İlk olarak nasıl karar verdim ondan bahsedeyim. Ee, ben zaten günlük hayatta şarjlı el süpürgesi kullanıyordum. Fakat dediğim gibi el süpürgesiydi ve elimden düşmüyordu desem yeridir. İki tane çocuğum var ve bir şeyler döküyorlar ve sürekli peşlerinde geziyordum. Son zamanlarda bayağı bir çekiş gücü düşmüştü. Yeni ihtiyacım vardı. Sonra işte denemeye başladım. Gittim bu teknoloji mağazalarında. Ee, ne var ne yok denedim. Bütün neredeyse markaları denedim. Ee, ve bana en çok uyan V on iki oldu. En çok V on beş ile arasında kaldım. Ama V on beşi de denedikten sonra e, artık kararımı vermiş oldum. Çünkü V on beş e, benim için çok ağırdı. Bir de o tetikleyicinin olması sebebiyle ben e, sadece bir tuşla çalışmaya başlasın ve ben temizliği bitirene kadar o şekilde devam etsin istiyordum. Bu sebeple e, kararım netleşmiş oldu. E, yalnız e, o teknoloji mağazalarından almadım. E, Dyson'ın kendi sitesinden sipariş vermeyi tercih ettim. Çünkü e, sonrasında belki işte garanti sürecine gitmesi gerekir, sıkıntı yaşarım diye düşündüm. Dyson bana daha güvenilir geldi. Yaklaşık altı ay kadar önce aldım. altı aydır deniyorum dediğim gibi. Siteye girdim. Bir üyelik formu aradım fakat bulamadım. Üyelik yok sanırım. Yani altı ay önce ben alırken öyle bir ibareyle karşılaşmadım. O yüzden satış sırasında, yani satın alma işlemi sırasında diyeyim daha doğrusu, bilgilerinizi giriyorsunuz. İşte telefon numarasıdır, e-posta adres bilgileri vesaire. Siz satın alma işlemini tamamladığınız anda hemen mail geliyor, S M S geliyor, sizi bilgilendiriyorlar. Hem satın alma işleminde hem de sonrasında bu bilgilendirmelere devam ediyorlar. İşte paketleniyor, şimdi kargolandı diye mailler geliyor. O yüzden aktif kullandığınız bir mail yazmanızı tavsiye ederim eğer Dyson üzerinden almayı düşünüyorsanız. Ve alır almaz ben mobil uygulamasını yükledim telefonuma. Orada çok ayrıntılı videolar var. Her, neredeyse her soru işaretiyle ilgili kafanızdaki bir video bulabiliyorsunuz. E, tabii eksik noktaları da var. E, onları da kendimiz <laughs> tecrübe ediyoruz, işte böyle paylaşıyoruz sosyal medya platformlarında.
Ee, hangi problemlerle karşılaştım? Ondan bahsedeyim. Ee, aslında bir problemle karşılaşmadım. En büyük soru işte yaşanan sıkıntılar, nasıl problemler oluyor? Ee, fakat ben dediğim gibi uygulama üzerinden e, hangi parça ne işe yarıyor, nasıl kullanılır, bayağı bir ayrıntılı incelediğim için problem yaşamadım. Amacına uygun kullanırsanız siz de bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama işte bilerek kullanmak lazım. Yani gidip de parke başlığını halının üzerinde kullanmaya çalışırsanız ne verim alabilirsiniz, hem de yani makineye zarar vermiş olursunuz. Sonra e, dikkat edilmesi gereken noktalara dediğim gibi dikkat ettim. Mesela max e, seviyesini geçirmemeye çalıştım. Haznesi e, çabuk doluyordu mesela. Haznesinin çabuk dolması sıkıntısını e, ben çok yaşamadım çünkü e, sürekli dediğim gibi e, kullandığım için artık e, el, alışkanlık olmuş. Benim elim sürekli bir odayı süpürdükten sonra hemen boşaltıyorum ve yerine o şekilde takıyorum. Ve düzenli kullandığım için onu hep boş tutmaya e, alıştırdım kendimi. O yüzden benim için sıkıntı olmadı. Bir de evin temiz kalma süresini uzattığı için bu makineler, e, bu arada robot süpürge de kullanıyorum dönüşümlü olarak. Mesela haftanın bir günü komple evi e, robota süpürtüyorum. E, o hafta Dyson sadece kullanmak bana yetiyor. E, büyük makineyi açmama e, çok gerek kalmıyor. Ben iki haftada bir büyük makineyi açıyorum. Öyle söyleyeyim size. Ve e, bu şarjlı dikey süpürgeler tüm evi süpürmek için tasarlanmamış. Yani sizin ana makineniz olmak, olması için tasarlanmamış. Öyle söylesem daha doğru olur. E, zaten hani kullanım sürelerinden de anlıyorsunuzdur. E, yani aslında e, bu süre konusuna gelecek olursak Eco modda kullanırsanız e, daha uzun süre kullanıyorsunuz. E, şöyle de bir şey. Yani e, işte Eco modda altmış dakika diye gösteriyor mesela. E, ama başlığını değiştirdiğiniz zaman o sürenin değiştiğini görüyorsunuz. Yani e, halı başlığını taktığınız zaman, işte o lazerli başlığı taktığınız zaman e, her seferinde farklı bir rakam söylüyor size. Onu da belirtmiş olayım. E, ben sürekli şarjda kullanıyorum. E, tutuyorum daha doğrusu. E, belli aralıklarla işte e, tamamen boşaltıp o şekilde e, hani bataryayı tamamen boşaltıp o şekilde tekrardan e, doldurmanızı tavsiye ediyorlar. Yani evim e, yaklaşık yüz elli metrekare falan ve bu yüz elli metrekareye yirmi dakika içinde süpürüyor. E, hiç öyle şey yaparken hani işlem, e, temizlik sırasında bittiğini görmedim şarjının. E, zaten e, yani o kadar tozlu olmuyor. Yani çok tozlu olduğu zamanlarda bile e, çok yani beni yarı yolda bırakmadı, öyle söyleyeyim.
Onun dışında e, not almıştım. Şuraya bir bakayım. Artıları, eksileri. E, evet, e, şöyle, eğer hmm, amacına uygun başlığı, amacına uygun yerde kullanırsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat her halı, e, Dyson'lar için, halı temizlemeye başlığı için konuşuyorum, uygun değil. Mesela bende e, bir tane halı örtüsü var. E, sentetik bir kumaşı var ve e, burada Dyson etkili çalışmıyor. E, yani ya halı örtüsü uygun değil ya da <laughs> Dyson uygun değil, artık ikisinden biri. Gerçi kendi zaten durduğu yerde çok toz topluyor halı örtüsü. Büyük makineyi çalıştırdığım zaman ancak e, düzgün temizleniyor. Öyle söyleyeyim. E, çok büyük şegi halılarda, büyük şegi derken şöyle tülleri, uzun tüllü olanlardan bahsediyorum. Onlarla denemedim. Bir şey diyemeyeceğim. E, çok ince kilimlerde de e, toplanma sorunu yaşandığını söylüyorlar ama e, bende de var ince e, kilimler. E, şöyle yapıyorum. E, halı kaydırmazı kullanıyorum altında. Hani plastik gibi böyle bir halı kaydırmazları oluyor ya. E, onu kullandığım zaman bir kalkma falan yaşamadım. Gayet güzel e, süpürüyor. E, parke başlığı çok güzel. Yani çok güzel temizliyor. Hele o lazer kısmı gerçekten e, etkili. Yani illaki hani gece gece temizlik mi yapacağım değil. Hani karanlık olan odalar olabiliyor ya da işte e, kör noktalar, güneş girmeyen e, noktalar olabiliyor. O bölgelerde çok etkili. E, ben çok hani gerekli mi acaba falan diye başta düşünmüştüm ama gerçekten gerekliymiş. E, bu arada bu videoda e, kutu açılımı da olacak. E, V on iki Detect Slim'i tercih etmemdeki bir sebep de bu oldu. Yani e, full versiyon diyeyim. Bayağı bir e, malzeme var içinde. E, alırken e, kutu içeriğine de bakmanızı tavsiye ederim. Ben bakmıştım. E, o şekilde yani seçmemde e, etkili oldu diyebilirim. O kutu açılımı videosunu da ekleyeceğim dediğim gibi, oradan izlersiniz. Size uygun olanı alırsınız. E, benim aldığım dönemde V on beş e, ile böyle e, full paket diyeyim, hani içinde pek çok başlığın olduğu bir e, ürün tasarlamışlardı, kampanya gibi. E, aslında onu bayağı bir düşündüm, onu mu alsam falan diye ama hani benim için işlev ve kullanım daha önemli. Kullanamayacağım bir ürüne para vermek istemedim.
Ee, beni tatmin eden modeli aldım ve seçimimden memnunum, öyle söyleyeyim. Ee, mesela böyle işte olmaması gereken e, materyaller kaçınca, işte ne bileyim oyuncak gibi, o L C D ekranda mesela çıkıyor uyarısı, ondan sonra duruyor, kendini durduruyor makine. Bu çok güzel bir özellik. Ee, zarar vermesini, daha fazla zarar vermesini engelliyor makinenin. Sonra e, zaten bu makinenin olayı e, tüyü e, direkt hani e, haznesine atması. Dolama falan yapmıyor ya o başlıklara. O çok güzel bir şey. E, direkt haznenin içinde görüyorsunuz. Hazneden çöpe boşalıyor ve o çöpe boşalması çok güzel. E, tek hareketle şak diye açıyorsunuz. Boşaltıp <laughs> yerine takıyorsunuz. Ama dediğim gibi yani e, hangi boyut sizi memnun edecekse ona göre karar verin. Ben sürekli sürekli başlıklı değiştirmekle işte <laughs> boşaltmakla uğraşamam diyorsanız ya benim gibi yapacaksınız sık sık. Ee, yani evi temiz tutmaya çalışacaksınız veya da alışmaya çalışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Ee, çekiş gücü falan beni çok tatmin ediyor. Çok yeterli. Ee, onun dışında söyleyebileceklerim bu kadar. Yine tercih etsem bunu tercih ederdim. Zam gelmiş bu arada. Zaten artık her şeye her geçen gün zam geliyor. Evet, bu kadar. Bir şey olursa zaten yine çekerim video olarak ve eklerim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeyi unutmayın. Başka ürün incelemeleri de olacak. Yine farklı içeriklerim de olacak. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Ee, bu kadar şimdilik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, Dyson V on iki Slim Detect kutu açılımı. Evet. İşte şu mobilya altı temizliği olan benim V on iki seçmemdeki en büyük <laughs> artılardan birisi. Bir de bunun HEPA'lısı vardı. Ee, o HEPA'lıda bu yoktu. Ve de ek olarak da Dyson uzun bir zamandır stoklarında yok, getirmiyor. O yüzden normal Slim Detect'ini aldım. Evet, aralık temizleme olması lazım. Evet, aralık temizleme.
Çok amaçlı temizleyici diyebiliriz buna da. Evet. Borusu. Duvar sabitleme aparatı. Yatak ve e, koltuk temizlemek için olan aparat. Bu da yine e, HEPA'lı olan da yoktu. O yüzden tercih etmedim. Şarj aparatı. Evet. Şu meşhur lazerli <laughs> başlık. Tozların görünmesini sağlıyormuş. Bakalım deneriz ne kadar gösteriyor, ne kadar etkili. Evet. Evet, bu da sanırım halı temizlemek için olan başlık.
Şimdi menümüze bakalım. E, dil ile dilini ayarlayabiliyorsunuz. E, Türkçe olarak seçtik. Ondan sonra e, uyarıların açık mı kapalı mı olması. E, uzun basıyorsunuz. E, açıklama yapıyor zaten. Ekranda bir uyarı varken motorunuz üç kez titreşir. Bunu istiyor musun, istemiyor musun? Açık, ben istiyorum. E, o yüzden çıka böyle uzun basıyorum. üç saniye kadar basılı tutuyorsunuz ve o menüyü atlıyorsunuz. Bir sonrakine geçiyorsunuz. Partikül sayımını ben açık kullanıyorum. E, duyarlı emiş gücünü ve partikül sayım grafiğini kapatın diyor. E, yine uzun bir üç saniye basış daha doğrusu kapatıyoruz. Sonra motor hassasiyeti. Duyarlı emiş güç hassasiyetini ayarlayın. Düşük, orta veya yüksek. Ee, ben orta seviyede kullanıyorum. Yine basalım üç saniye çıkalım. Ondan sonra menüden çıkma var. Menüden çıkmak için de yine şöyle uzunca bir süre basıyorsunuz. Bana uzun gelen bir süre. Evet, e, ben Eco modda kullanıyorum. E, o yüzden bu şekilde bırakıyoruz. Evet, şimdi e, filtrenin temizlenmesi gerekli uyarısını aldık. Ben de zaten filtre nasıl temizlenir onu gösterecektim. L C D ekranının üzerinde e, bu şekilde nasıl temizleneceğine dair e, görsel çıkıyor, animasyon çıkıyor. E, bildiğini yıkıyorsunuz musluğun altında. Sonra e, bir gün süreli e, ben bekletiyorum. Bir peteğin üzerine koyarak bekletiyorum. E, ondan sonra tekrardan geri yerine takıyorum. E, çok açık bir şekilde anlatıyor. E, ama Dyson'ın uygulamasından da yine e, inceleyebilirsiniz. Evet. Filtremiz böyle. Çıktıktan sonra şu şekilde kalıyor. Şimdi ben bunu yıkamaya götürüyorum.
Şu şekilde elini altına koyuyorsun. Oradan biraz su birikiyor. Ondan sonra çalkalıyorsun. Ve şöyle ben etrafını da yaptırıyorum. Ee, çok zaten böyle aman aman kirlenmeden o uyarıyı vermiş oluyor. Yani yaklaşık ayda bir falan verdiğini söyleyebilirim. Bu şekilde. Tertemiz. Şimdi bunu bekleteceğiz. Filtremizin temizliğini yapmıştık. Ee, bunu da yine kuruttuk. Kuruttuktan sonra bir gün süreyle hemen yerine yerleştiriyorsunuz. Bu kadar. Dönüyor ve klik hemen yerine oturuyor. Evet. Halı temizleme başlığının temizlenmesi için şu içindeki o dönen kısmı nasıl çıkartıyoruz onu gösterelim şimdi. Ee, şurada zaten aslında gösteriyor. Ee, şuraya biz e, anahtar sokup döndürüyoruz ve de e, o şekilde içini <laughs> çıkartıyoruz. Şimdi gösterelim. Evet, yukarıya doğru çeviriyoruz ve de evet, bu şekilde. Sonra bunu e, yıkanıyordur diye düşünüyorum ama hani herhangi bir e, onunla ilgili net bir şey görmediğim için siliyorum ben sadece. Şunu da gösterelim. Evet, bu Dyson'ın halı, parke için kullanılan başlığını çıkarmıştık temizlemek için. Şimdi nasıl yerine yerleştiriyorum onu göstereceğim. Şuradaki çıkıntıya anahtar e, sokuyoruz. Burada bir e, kilit işareti var. O kilit işareti yönünde e, çevrildiği zaman açılıyor ve kapanıyor. Bu şekilde takalım. Biz anahtarla yapıyoruz bu işlemi. Siz farklı bir şeyle de yapabilirsiniz. Takıp döndürdüğünüz zaman şöyle anahtarı yerine yerleşmiş oluyor bakın. Yine tekrardan şöyle yukarı doğru, tabii dikkatli olmanız lazım. Yoksa şurasını kaldırırsınız. Sürekli yapmamak lazım yani. Kirlendiğini düşündüğünüz zaman yaparsanız faydalı olur. Bu şekilde.
Fluffy Optik denen başlığın e, içi temizlenip yani yıkanıyor, yani şu sarı kısım yıkanıyor. Onu da e, gösterelim. Onu da çıkartalım. Evet, bu şekilde aşağı indiriyorsun. Zaten sembollerle göstermişler. Onu da şöyle yıkarız. Ben kenara alayım. Ee, şu kalan kısmı da e, hafif nemli bir bezle sileceğim. Şöyle içine. Şu kapak e, öncelikle buradan çıkması gerekiyor. Bu yıkanmıyor. Şöyle saçları, e, burada saçlar dolanmış. E, onları evet, şöyle suyun altına tutuyorum ve yeterli temizliğe ulaştığını düşünene kadar temizliyorsun. Yani herhangi bir deterjan ben kullanmıyorum. Ee, belki siz denersiniz, bilmiyorum. Ben tercih etmiyorum. Evet. Böyle yıkadıktan sonra fazlalık sularını şöyle elimle süzdürüyorum. Ondan sonra bir yere koyup yirmi dört saat kadar kurumasını bekliyorum. Ee, bakın buradan böyle şu kenarlarında biriken saçlar da dökülmüş oraya. Böyle temizlenmiş oluyor. Evet, Fluffy Optik başlığının e, temizlenmesi için çıkarmıştık. E, yıkadık, e, bir gün süreyle kuruttuk. Ondan sonra e, şimdi yerine takacağız. E, şu şekilde e, şu başlığı yerine yerleştirdik. Artık kapak mı derseniz ne derseniz deyin. E, ondan sonra alıyoruz. Şu şekilde. Şimdi burasının şuraya oturtulması lazım. İttiriyoruz. Bu kadar. Hemen yerine zaten yerleşiyor. Bu şekilde. Basit. Evet, şimdi parke temizleme başlığını deniyoruz.
Şimdi de e, halı temizleme başlığını halı örtüsünün üzerinde görelim. Zaten böyle çok tüy toplayan bir kumaşı var. E, doğru bir e, etki olacak mı bilmiyorum. Siz karar verin. Evet, şimdi yirmi iki dakika gösteriyor. Bakın e, ana başlığı taktığım zaman. Ben bu başlığa, ben bu başlığa sürekli e, halı temizleme başlığı demişim. Fakat tabii ki sadece halı temizlemiyor. E, parkeli de temizleyebiliyorsunuz. Şimdi görelim önce bir halı üstündeki etkisini. İleri hareket yapıyorsunuz. Hep ileri ittirdiğinizde o e, çekim yapıyor. Şimdi bu mobilya altı başlığını da e, taktım. E, onu da denem, denemiş olalım.
Evet, aralık temizlemeyi de göstereyim. Şöyle koltuğun arasını. Evet. Şimdi de toz alırken kullandığım başlığı göstereyim. Ben Dyson'ın bütün parçalarını böyle duvar sabitleyicisi üzerinde e, kullanıyorum. E, şu şekilde e, bir de ekstra başlıkları da var ya, e, onları da şöyle borusuna sabitledim. E, borunun ucunda parke başlığı var. E, diğer e, halı başlığını şu şekilde buraya monte ettim. Ondan sonra e, bu küçük başlığı da e, mobilya altı e, başlığıyla beraber yine e, duvar sabitleyicisine sabitledim. Açıkta kalan bir parça olmuyor bu kullanımda. E, yani bu tarz bir kullanım yapabilirsiniz siz de. Çünkü parçaları e, ayrı yerlerde saklayanları falan gördüm. E, gerek yok yani, bu şekilde monte ettiğinizde tüm parçalar kullanılmış oldu.